Merhaba arkadaşlar, bugün Faruk'la birlikte City Smash oynuyoruz.
Evet, Furkan'ın gibi dediği gibi şehri yok etmeye çalışacağız.
Bakalım. Köprü. Bu neymiş? Hortum. Hortum çıktı. Köprü yine hiçbir şey olmadı. O köprü yıkılıyor. Köprü uçuyor. Paramparça oldu. Aha şimşek.
Uçmuyor, yere yıkılıyor.
Şimşek de çakıyor. Balon. Balon ne işe yarıyor? Balonlar.
Yerde kalan parçaları herhalde alıyor.
Bakalım.
Çıkarttı. Gördün mü?
Bir şey taşıyor sanki orada. Bir şey alıyor.
Alıyor işte. Küçük parça.
Tuttu ama kaldıramıyor.
Küçük parçaları aldı.
Bu ne? Aha. Bu ne? O bomba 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 bomba. Bu ne?
Şuradaki
Bu ne? Bu ne? Aa bazuka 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 bazuka. Neredeyiz?
parçaların arasına karıştı ya.
Neredeyiz? Buradayız. Bu harita bizi ölmüş olabilir. Yine haritaya geçelim. Nerede? Galiba buradayım.
Ha? Aa, bayağı da
Aha.
ay bile var.
Ay'a gidelim. Ayları.
Deprem ya.
Asit yağmuru, deprem. Allah, bütün harita tek bir dokunuşumda gitti.
6.2 deprem.
Arkadaş sen de bir şeyler yap.
Tamam.
UFO çağırdı hemen, UFO UFO. Yakıyor her yeri. Ayın içinde magma deliği açacaktı, magmaya gidelim.
Evet.
Bakalım.
Bu da ay.
Bu ne? UFO geldi. Bu niye uzayda? Uzaylılar ayı bastı. Her şeyi kendine çekiyor. İnekler nerede? <laughs>
İnek yok. Tamam, bu arada bitti.
Biz niye bu kadar hızlı bitiriyoruz haritaları ya? Çok basitler. Aha, uçan arabalar var.
Burayı
Hayalimdeki yer. Burayı tek bir rüzgarda yok edebilirim. Aha, burada bir en güçlü rüzgar.
Burayı yıkılsa ne kadar masraf yapar?
En güçlü rüzgarı aldım ve başlatıyorum. Allah, bu ne? Bu kadar güçlü olduğunu tahmin etmemiştim. Bu nasıl bir rüzgar? Tek uçan arabalar gidiyor ama.
Evlerin hepsi gitti.
Uçan arabalar bir tanesi gidiyordu. Ateşler çıktı.
Yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Yanıyor. Biz hemencilik başka bir haritaya geçelim. Bu haritayı oynamadık.
Evet.
Yapraklar. Bu ne? Allah.
Yakıyor. Bu ne? Basit oldu. Godzilla mı bu? T-Rex mi?
Evet, Godzilla, Godzilla.
Bu Godzilla değil galiba. Bu ne?
Tuhaf bir tane canavar.
Canavar geldi benim kadar. Sonra bu da.
Niye büyük?
Anam bu ne, maymun? Ay gorilmiş.
Sen oynatıyorsun bunu.
Gorilla no değil. Yumruk atmaya çalışıyor ama o kadar kastı ki oyun. Oyun harita bu harita yok oldu artık.
Oyunu yıktın, oyunu yıktın.
Bu ne? Du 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 du.
Eğleniyor biraz. Sen oyunu yıktın ya. Oyun yıkıldı.
Du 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 piu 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 piu. Piu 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 piu.
En iyisi biz yeni haritaya geçelim. Oyun yıkıldı. Yıktın direkt.
Hangi haritayı oynamadık? Bu haritayı oynamadık. Köprü var. Haritada köprü var.
Oyun bozuldu.
Şehir içinde köprü. Uçak. Bomba. Bakalım ülkeye bomba atarsa ne olacak?
Ne yapalım? Ne nükleer değil bu.
Nükleer mi var?
Var herhalde. Vardır yani.
Arıyorum. Nükleer bomba.
Ne bomba.
En güçlü, her şey en güçlü. En güçlü mü?
Oğlum en güçlü.
Bakalım. Nükleer bomba.
Çay.
Oo, bütün harita gitti. Biz hemencilik yeni haritamıza geçelim. Harita bir fazlasıyla zarar gördü. Evler daha ben bir şey yapmadan sarsılıyor. Bu nasıl biçim iş?
Deprem oluyor.
Mastiko. Kara delik mi yoksa bu? Kara delik.
4.2.
Kara delik bir şey yapsana. Niye çekmiyorsun onları? Yumurta kız. Bana.
Basılı tutma. Ya.
Uuu, bu ne böyle?
Aa.
Çekmeye başladı. Oo, çekiyor. Çekiyor, çekiyor, çekiyor.
Parçaları evin üstüne attın.
Yıkıldı bunlar hepsi. İlginç. Bam. Kara delik alsana şunu.
Tut tut.
Kara delik yutmuyor ki bunları. Atıyor yerine. Uuu. Yazık hızlı.
Işıklar kapanınca bir anda. Evler mor gibi.
Aha. Bu ne işe yarıyor? Çok... Evet, kafamla yıkıyorum. Dong, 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 dong. Bu harita da bitti.
Başka bir haritaya geçelim.
Sonra bu son 3 harita kaldı. Uçak. Uçağı tek bir dokunuşta yok et.
Değişik bir yer.
Bu neymiş? Tsunami. Tsunami. Yutmadı bazı şeyleri. Bu ne? Aa, yerin altına delik açıyor. Peki bu? Bu da tam tersine.
Her şey temellerinden gittiği için yıkılıyorlar.
Bu da su yağdırıyor.
Şurada şimdi şöyle bir şey yapsam ne olur acaba? Aa, gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor.
Dağ gibi açıldı. Kamyon da üstüne çıkmaya çalışıyor resmen.
Destek verelim. Kamyon nereye gitti?
Kamyon uçtu gitti. Ekranı full bundan mı yapmaya çalışıyorsun?
Yok.
Ama öyle oluyor.
Arkadaşlar yaptığım biraz garip olabilir ama. Ne yapayım, bu oyunda her şeyi yıkmak çok eğlenceli.
Bu bölüm geç. Bu bölüm
Buraya tek dokunuşla nükleer bomba atsam ne olur? Nükleer bomba nerede?
neredeydi?
Nükleer bomba. Dun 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 dun.
Tüm her yer yıkılacak. Bunun içine atlayacak gibi olacak.
Aa, içine girdi harbiden. Evet, haritadan eser kalmadı. Şurada ne yapılıyor? Aha. Arka dağlık oldu. Yağmur yağıyor. Kar yağıyor. Binalar. Ağaç. Ağaçlık bir alan. Üzerinde önünde bir ay. Lan ben nereye bunu attım?
Dünyayı yıktı yıktı.
Son olarak bu haritayı oynuyoruz arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğiz. Son kez oynuyoruz. Burayı da asitle yok edesim geldi. Phew. Tahminimden bir tık güçlüymüş. Şuraya bir tane volkanik daha atayım.
Bu gidiyor.
Ah, şey gitti, Luna Park.
Luna Park.
Dönme dolap.
Dönme dolap gidiyor.
Allah. Evlerin kafasına indi hepsi.
Kocaman.
Yanardağ yok oluyor. Ben ise durmam. Şelal. Ay şelal demişim. Tsunami tsunami. Bu ne? Aa, böyle bir şey. Aa. Allah, bir tık güçlendim. Oo. Oy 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 oy. Bu ev nasıl ayakta duruyor halen?
Ekran su.
Bir ev sanki halen ayakta duruyor. Buna bu kardeşimiz iyi oluyor. Fiu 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 fiu. Suyun içinde mermilerim istemiyor. Seni çağıralım. Evin içine doğdum. Lan lan lan. Oğlum bu ne? Suda çok garip yürüyor.
Eski çizgi film karakterleri gibi.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu video burada bitiyor. Bay bay.